Çünkü Twitch'te Witcher yayını açsam millet küfreder. Abi ne Witcher'ı? Abi ne Witcher'ı? Uber'e çık. Abi yeni video ne zaman? Abi Uber yap. Abi Juliana'ya ne oldu? Abi Gigi Angelina'yı siktin mi? Abi. Abinizi sikeyim arkadaşlar. Şunları duyma. Abi Amerika'da saat kaç? Abi Work and Travel hakkında bilgin var mı? Abi. Abi şu an Türkiye'deyim. Amerika'ya geleceğim. Ne yapmam lazım? Abi Amerika'ya nasıl gittin? Abi. <laughs> Yeter amına koyayım. Ah, her seferinde de Toto tavanlardayla hiçbir alakası yok. Bikayo Body. Okudum linki de bak. Amcık ne alakası var? Her seferinde anlatıyorum ama bıktım artık aynı soruları bin defa görmekten. Ben mesela Witcher yayını açıyorum. Adam oraya uzun uzun yazmış. Merhaba Gökhan Bey. Türkiye'de şu mesleği icra etmekteyim. Şu şeyden mezunum. Şu kadar tecrübem var. Amerika'ya gelip şu işte çalışsam ne kadar para kazanırım aylık? Ne bileyim amına koyayım. Bilmiyorum. Bilmiyorum. Bina. Oha, çok değişik bir şey kokuyor lan. Hem parfüm gibi hem yemek gibi. Çok acayip bir şey koktu. Gerçi şu kafede bir sürü kız vardı. Hem parfüm hem yemek kokusu geliyor olabilir. Karışık. Oxford Galerisi. Use Apartment Entrance. The Oxford Frame. Custom Picture Framing. Use Apartment Entrance. Hadi bakalım. CTRL. Bu ne lan? Kiraz ağacı mı bu? Has siktir. Yok canım, bu kiraz falan değil. Bu ne amına koyayım? Chat ne bu? Siz neredesiniz? Şurada bir yerde misiniz? Şuradasınız. Şu ne? Deneyeyim mi? Çok sert ama. Küçük bir elma gibi düşün. Bu ne lan? Püh, Imınsını. İyi, çok acıydı lan. İğrenç bir tadı vardı. Üf. Kuşburnu olabilir, bilmiyorum. Kuşburnu o kadar büyük mü oluyor ya? Daha küçük olmuyor mu? Erik de değil oğlum. Erik bu Eylül oldu amına koyayım. Erik mi kalır? Bak erik geliyor. Yok abi, erik değildi ya. Erik olmaz. Erik ağacına da benziyor. O nasıl bir bas? Camın patlayacak geri zekalı. Salak amına koyayım.
Cart cart. Camı kırılacak salağın bastan. Ben nerede arabayı park etmiştim? Bu kafelere gelmeden park ettim. Okey. Dönüşte yolumuzu bilelim de. <laughs> İçeride organları titriyordur. Aslında o iş güzel. Yani kaliteli bir bas ile kaliteli bir ortamda çok keyifli. Birileri ot içiyor arkadaşlar. Ot kokusu aldım.